Bu video ruhsal sağlığınızı etkileyebilir. Video sizi olumsuz etkilerse lütfen bir çalışanımızdan yardım almayı düşünün.
Yapıyorsun?
Sağ tık, sol tık.
He.
Mouse tekerleğiyle indirip <laughs> kaldım.
Peki ya ben şöyle yapıp böyle yaparsam ne oluyor?
Az.
Gel lan buraya.
Bekle bekle bekle, sakin.
<laughs> Gel bir gidelim mesela. Dur. Çevirsene.
Ananı.
Çevirsene diyorsun. <laughs> Bilmiyorum ki. Bekle. Bekle bir. Sen mi önden gideceksin, ben mi önden?
Sen önden gitsen.
Tamam. Şimdi bunu bir çevirelim. Çevir bunu bir.
Dur bir kaldıralım şunu yukarıda.
Yükseltelim. Şu an video çekiyor mu? <laughs> He, hiçbir giriş miriş yapmadın ya.
Evet. <laughs> Tamam biz yok.
Nereden gideceğiz lan? Hadi zıpla. <laughs> Çevirmemiz lazımmış.
Aa,
Pardon. <laughs>
Allah ya çık kardeşim, gel şuraya gel. Ya gel bak bak babanı izle babanı. Hop ananı.
Dur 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 dur.
Ananı yor babanı bak izle.
Hadi sinek geldi, dur.
Bak şimdi bak şimdi bak bak bak.
Ha, dur dur bunu çevir ha.
Gel gel. Ananı.
Ha, iyi izle. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Gel ya gel. Ananı avradı. Dur tamam sakin. Bekle döndür.
Bak, dur bir dur bir. <laughs>
<laughs> Döndür kardeşim.
Bak sakin.
Tamam gel sen buraya gel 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 gel. Gel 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 topla gel topla gel. Gel abicim gel gel.
Dur. Dur. Tamam sen zıpla. Bu ortada kalsın, sonra ben zıplayayım. Ama sen malsın.
Aman hep.
İlerlesene biraz.
Ya oğlum bekle ben ayarlayacaktım onu, sen anlamayasın. Ya sen <laughs> gerizekalı mısın çocuk? Allah Allah.
Gerizekalısın. Zıpla. Bak bu hareketi yapacaksın.
Aha.
Ufak bir geri geleceksin ya.
Tamam bekle. Dur bekle bekle bekle. Dur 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 dur. Dur çevir şunu çevir.
Çevir kızı ya. Bir daha çevir. Bir daha çevir ya. Arkada kovalar var bak. Çarparız biz. Çevir.
Tamam tamam böyle devam böyle devam. Bak bak şöyle yap şöyle.
Şöyle yap.
Tamam böyle devam tamam dur. Bekle bekle dur tamam dur. Bekle, aa, checkpoint tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Tamam, checkpoint al. Tamam, buradan şöyle gir. Ne yapıyorsun lan? Bak şu aradan geçeriz bence biz.
Gel gel gel.
Şu aradan geçer.
Gel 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 gel. Bekle bekle. Tamam tamam.
Koş.
Sıkıntı yok tamam. Tamam gel gel gel. Bak kolum koptu bak. Amına koydum gel şuraya. Ya Allah belanı versin ya.
<laughs> Bir dursan bir şey deneyeceğim. Beni bir önden göndersene.
Nasıl?
Beni bir önden gönder. Sen geç şöyle. Biz buradan geçeriz.
Ya ben sığmıyorum. Ben sığmıyorum. Ben sığmıyorum. Ben
Ne demek sığmıyor?
Emirhan biz burada beceremeyeceğiz.
Bekle bekle ben.
Ha bak 1, 2 ananı sikeyim.
<laughs> Ya, ya gel şuraya.
<laughs>
Allah Allah. Hop. Ama bak hiç aynı hareket edemiyoruz.
Dur
<laughs> Ya çocuk sen gerizekalı mısın? Tamam git.
dur dur dur.
Oğlum mal mısın <laughs> çocuk? Allah yürüsene amına koyayım, ne sakat mısın ya?
<laughs>
Ya Allah
Kim fren yok mu?
ya.
Gerizekalı.
Ya gitsene oğlum.
Git.
Allah Allah.
Git.
Tamam gel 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 gel.
Kaldır, döndür bunu, döndür, yere çarpar.
Gel gel gel. Zıplıyorum.
Tamam.
3 2 1. 3 2 1.
Ben zıpla.
<laughs> Sikerim seni, dur.
Kırılıyordu, kırılıyordu. <laughs>
Bak checkpoint'te gidiyorduk.
Sen de karşıma geçsene. Ama karşıma <laughs> geç.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Zıpla. Ananı sik. Başarım aldım.
Ben de.
<laughs>
Jump in the water.
Ananı sik.
Ya sen salak mısın? <laughs>
Ben salak değilim kardeş. <laughs> Ananı.
Ya.
Ya tamam bu sefer yapacağım, dur bekle. <laughs> Dur dur bekle. Tamam yaptık. Yok.
Hoş.
Tamam bekle bekle. Sakin ol. Gel bir gel bir.
Çevirsene, belki bir ihtimal <laughs> ucu ucuna falan geçeriz. Ama indirme, niye indirdim?
Köşeden gidelim köşeden.
Aynı bok olacak.
Ay dur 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 bekle.
Koş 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 koş.
Bekle bekle bekle.
Koş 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 koş.
Dur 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 dur. Koş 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 koş.
Bir daha koş, bir daha koş.
Dur lan dur dur dur.
Dur dur.
Koş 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 koş. Tamam dur bek checkpoint aldık, sıkıntı yok. Hop.
Geç o tarafa. Ama.
<laughs> Gerizekalı ya.
Hesap.
<laughs> Tamam bak bekle. Sakat mısın <laughs> çocuk sen? 3, 2 ananı. Ya mal ya gerizekalı.
<laughs> Dur bir.
Dur be. Tamam güldüm, devam edebiliriz. Geç karşıma.
Ananı.
<laughs>
<laughs> Deliği tutturamadım.
Geç bir daha. Koş. 1, 2, 3.
Allah. Diyor ananı.
<laughs> Yürüsene sen çekiyor.
Ya çektin beni ama.
Şimdi mal olacağını düşünememişler.
Değil mi? Hep senin gibi arkadaşlar olduğundan dolayı.
<laughs> Lan.
Bekle. 3, 2, ananı.
<laughs> Ha, dur dur dur, orada bir şey var, dur.
Oğlum gerizekalı mısın sen çocuk?
<laughs> Oğlum ben düz basıyorum vardı.
Allah.
Geri ileri yapmıyorum.
3, 2, 1.
Sen bir atlasana. Devam et. <laughs>
<laughs> Oraya nasıl tutturdun? Allah Allah ya.
Sen niye atladın lan orada bir daha?
Ben geri çekilmek.
Yürü yürü.
Ha bak bekle. Kaldır kaldır. Zıpla.
Tamam burası kolay ya. <laughs> Yürü.
Yapma yapma yapma. <laughs> Yapma sikerim seni, yapma dur. Tamam sıkıntı yok.
<laughs> Geri zekalı bir insansın ya.
O bana diyene bak. Allah Allah.
<laughs> Çevir, dur dur dur. <laughs>
Allah kardeşim sen. Allah Allah. Harbi gerizekalı ya.
Yürü yürü. Ben arkadan geleceğim.
Am-
Sen malsın ki.
Ya senin yüzünden.
<laughs> Ben ne yapıyorum?
Allah Allah. Evrene kötü enerji <laughs> yiyorsun.
Çekil, ben gideceğim. Çekil. Bak böyle bitmez.
Olmuyor mu? Ya siktir git önden git hadi hadi git.
Tamam. <laughs> Bekle. Bak ben durdum mu senin de durman <laughs> lazım, tamam mı?
Bekle bekle.
Koş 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 koş, devam et devam et. Geçtik geçtik.
Sıkıntı yok. Tamam tamam. Nasıl geçtik bilmiyorum. An-
<laughs> Ya orayı geçip nasıl burada düşebiliyorsun? Böyle düşebiliyor musun? Orada bir şey var. İndir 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 indir. Ama gerizekalı niye çeviriyorsun?
<laughs> Kanka şaka kanka. Mal ya.
Sen atlayınca senin şeyinle ben de düştüm.
Ya oğlum Allah.
<laughs>
Oha, otizmli eşek ya.
Senin yüzünden.
Ben ne yaptım ya?
Bak iyi izle. Bak. Sadece şu köşede dur bak. Ama bana gelme.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Gerizekalı.
Ama ananı.
Mal mısın? Niye düşüyorsun ama?
Niye çekiyorsun?
Ya ben mi çekiyorum al?
Evet.
Çektirtme kendini o zaman.
<laughs>
Allah Allah, koyacağım kafayı şimdi.
Bak gel bu tarafta bekle. Bu tarafta, bu tarafta bekle. Bu taraf, bu taraf. <laughs> Amına
Bak <laughs> dur. Vallahi gerizekalısın çocuk sen ya. Allah Allah. Orada bekleseydim var ya, mal bu çocuk. Vallahi gerizekalı ya. Utanma bir de kafa at.
Tamam ben çözdüm olayı, tamam.
Hani salak adamsın.
Sen sakin ol.
Bak Allah'ım ya Rabbim ya <laughs> Resulallah ya.
Ne yaptım ya <laughs> Allah Allah. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Bekle bekle bekle. Tamam sakin ol, sakin sakin.
Olan
Checkpoint lazım bize.
checkpoint yok mu burada checkpoint?
Checkpoint Allah rızası için bir checkpoint. Yarrağı yeriz böyle var ya, çok dikkatli olmamız lazım bak.
Bak tut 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 tut, ittirme ittirme düşeceğim ama.
Git sen git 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 git. Ya böyle takım arkadaşım olur abi ya. Ya mal ya <laughs> baksana ama.
Çekiyorsun çekiyorsun aptal.
Ya sikerim seni. Al.
Allah. Zorundasın. Benle geleceksin.
Ya başka biri yok. Çöp şişi verseniz daha çok iş yapar. Bu nasıl mallıktır ya.
Sen de yapamıyorsun eşek.
Keser misiniz? <laughs> Lütfen.
Ananı ananı. Niye çekiyorsun?
Oğlum koysana çocuk. A5 maymunusun.
Ama o tarafta çarpacak, o tarafta anan.
Oğlum çarpmayacak bebe, salak mısın sen?
Çarp çarp. Bak, gelme gelme.
Yakınlaşma <laughs> gel şuraya.
Gelme üzerime.
Tamam bekle, ben halledeceğim bu sefer. Hadi ne yapıyorsun?
<laughs>
Gelsene oğlum, Allah Allah. Ben yavaş yavaş ki bekle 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 bekle. Gel gel gel. Yavaş yavaş gel. W'ye bas çek bas çek bas çek. Bas çek bak, hayvan gibi basma bak. Bura çok sakat bak, dur. Dur bekle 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 bekle. Sakinleş sakinleş. Kankalarla sakinleş. Dur bekle. Bekle.
Gram sakin değilim biliyor musun?
Dur bekle bekle, takıldım dur.
<laughs> Salak.
Oğlum gitmiyor. <laughs> Tamam tamam tamam.
<laughs>
Gel gel bak, checkpoint orada bak. Hadi oğlum. Aslanım benim hadi.
Zıpla. Burası checkpoint.
Yo galiba burası checkpoint. Zıpla. Yes be.
Yes be.
Sonunda amına koyayım be hadi.
Gel. İleri ileri ileri.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yapacağız yapacağız. Burası kolay.
Kolay kolay bir şey değil ya burası. Balon alt tarafı. Balon şeker de olabilir bilmiyorum.
Balondur ya.
Ananı.
Ama çektin beni. Yine çektin. Kardeşim ben istemiyorum seni. Çekme beni ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Benim olacağım.
Ben ne zaman çekip duruyor.
Bineceğim üstüne vuracağım. <laughs> Benim olacak fıstık. Bineceğim üstüne vuracağım kırbacı <laughs> vuracağım kırbacı.
Öne doğru. Heh. <laughs> Sıkıntı.
Ya bebe sakat mısın sen ya?
Götü götüne kurtuldum. Nefes almaya. Bak bak bak. Ananı.
Gel artık.
İttirdin ittirdin. Öne doğru geldin mi ittiriyorsun. Arkaya doğru gittin mi kolum yetişmiyor. Ne yapıyorsun?
Hayırdır oğlum sen?
Amacın ne?
Gel lan buraya.
<laughs>
<laughs>
Gerizekalı.
Nasıl oldu o? <laughs> Ben çok düştüm zannettim biliyor musun?
Oldu oldu, devam et.
Aa, hadi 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 hadi. Yes be tamam bu sefer bekle.
Tamam güzel. Dur.
Çevir şunu.
Oradan geçebiliyoruz mu biz?
Geçeriz geçeriz. Bekle bekle bekle. Yavaş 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 bekle.
Bak dur bir dur bir öndekini de tutturalım, ikisini birden geçelim.
Tamam işte tamam tamam tamam.
Çarparız biz.
Gel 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 gel. Abicim hadi işimiz.
Çıktı cam ya. Ben kaldım orada.
Yürü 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 yürü.
Çevir çevir çevir.
Koş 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 koş. Bekle.
Ama ben çarpabilir.
Ananı.
Şuraya çarpacaktı.
Af. Gel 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 gel. Gel abicim gel abicim gel abicim gel abicim gel. Gel abicim gel.
Cam içimde bak. Onu bir çıkar sonra kırılıyor.
Benim hatam. Gel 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 gel.
Camı yönlendirme işi sende. Beraber yönlendirdik mi takılıyor. Koş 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 koş.
Abo çok iyi geldik. Dur bekle bekle.
Çevir.
Zıpla.
Şimdi burada nasıl yapacağız? Oraya değecek gibime geliyor ya. Yürü bakayım. Heh.
Tamam tamam tamam. Tamam, tamam. O checkpoint.
Oo, çok yakına koymuşlar lan, çok iyi.
Bir 200 yıl giderdik diye düşündüm.
Dur dur dur.
Ay ben zıplayamadım.
<laughs> Zıplıyor orada.
<laughs>
Dur dur dur, şey var.
Dur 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 dur.
Dur bak, buradayken çarpmıyor. Dur gelme ama üzerime.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Düş.
Ya ama demedin ki bana.
Allah Allah.
Vallahi sektim bak. Amına koyayım böyle işin ya.
Allah Allah. Ama
<laughs> Uçtu amına koyayım ya.
<laughs> ama dur demiyorsun, geç demiyorsun, bir anda yürümeye başlıyor. Ananı. <laughs> Allah Allah. Bir çekiyor, iki itiyor ya.
Sakat mısın çocuksun?
Bak dur bir ayarlayacağım bak ben seni. Gel buraya. Dur. Ben her şeyi halledeceğim bak. İyi izle. Bak dur, gelme gelme. Gel.
Bekle.
1, 2, 3. Var mı orada bir şeyler? Orada bir şey zıplıyor.
Şey var.
Bak.
Çekiç var.
İyi izle. Zıpla. Ama
Ama gerizekalı bak sen çok zıpladın. Benimle hiçbir alakası yok bak.
<laughs> sen ne yaptın lan?
Çok zıpladın sen. Gittin mi ayağım? Ben sekiyorum kanka bundan ya.
<laughs> Top musun?
Hani bilmiyorum.
<laughs> Furkan'la bir akrabalığın var mı?
<laughs> Yok.
O zaman sekmemen lazım.
Ya bak çocuk bak hamsi kafalı bak gerizekalı aptal ucube sen.
<laughs> Düştüm lan ben.
Allah Allah bekle diyoruz ya salak mısın <laughs> sen ya?
Bekle demedin. Ya da sesin arada bir azalıyor ya, gelmedi.
Hayır ya ben <laughs>
Anını. Niye ittiriyorsun, ben orada ölüp kalıp savaşı veriyorum. Gerizekalı.
aptal ucube ya.
Allah Allah. İnsan hiç
Buyurun ben <laughs> bir şey mi dedim?
<laughs> Ya sen
Vallahi bak amına koyayım böyle işi ya. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum. Tamamen oyunun adı gerizekalı ya.
bir de ileri ya. Dur ittirme bak. Dur sakin. Gel böyle. Bak dur gelme bak. Bak şu pozisyona girmeyelim artık.
<laughs>
Koş.
Allah son anda.
Kırmızıya atla. Bak şimdi dur bir. Atla.
Oğlum nasıl oldu lan?
<laughs> Ben ayarladım, ben ayarladım.
Nasıl oldu?
Sen rahat ol.
Nasıl oldu? Atla.
Ananı.
Checkpoint. Aldık.
<laughs> Yürü yürü yürü.
Aldım aldım aldım. Sıkıntı yok.